Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız.
Miraç.
Ben yapmadım baba.
Kim yaptı bunu?
Ben yapmadım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Zaten envanterimde ev yapma eşyaları falan var. Bir yer, düzgün bir yer bulursam ya da köy bulursam direkt, bak bu şu net arkadaşlar. Köy bulursam direkt evimi oraya yapacağım. Bulamazsam da artık beğendiğim bir yere zor yapacağım. Zor bir şekilde. Şalkırlarda şöyle eşyalar falan var. Neşe odunu falan. Bilgisayar, kompütür. O... Bak bana ulaşma, anladım. Bizim yatağımız da yok. Aynen öyle, yatak da yok. Bizim yatak da yok. Siyah koyun işime gelmez benim. Beyaz koyun lazım ya. Beyaz koyun hiç mi yok? Yatak yapardık.
Ben de geleyim mi?
Ev yapma eşyaları gel abicim. Aternos sunucumu biliyor musun sen benim? Arkadaşlar hemen kardeşimi de davet ediyorum. Evet arkadaşlar, kardeşim de geldi. Miracım ne haber? Silahımı modifiye ettim arkadaşlar. Son model modifiyeli. Modifiyeli. Evet Miraç, köy bulmamız lazım bizim acil. Sabah zombisi galiba. Bana gelmedi.
Buraya gel anlat.
Dur bir geleyim öyle. Buna dipçik falan, kabza dipçik takılıyormuş. Buna da takmam. Sen nereye gidiyorsun Mirko? Miraç köy bulalım, öldürme. Altın elmam var büyülü. Bak orada karşıda iskelet var. Da öldü.
Ben madene gidiyorum.
Tamam köy bulalım. Köy, madene gitme. Tamam bir şey olursa ben seni T P'lerim. Ayrılalım mı ikiye? Ben seni şu... Ha? Kömür taş yerinden buluruz ya. Ha bak oradan başlayabilirsin. Ben de şey yapıyorum. Köm köy bulmaya çalışacağım, tamam. Tamam mı? Arkadaşlar kardeşimle bölüştük işleri. Ben köy bulmaya çalışacağım. O da kömür bulacak. Bak o
Abi böyle çok karı.
Şarjım bitiyordur o yüzden. Eline meşale al. Miraç, meşalen var mı? Bir dakika, hemen geliyorum. Kardeşime meşale de vereceğim. Meşale en önemlisi. Neredesin sen? Buradasın. Geldim, atıyorum. Meşale. Ah. Sadece elinde tut, elinde tut. Koyma, koyma. Elinde tut, zaten aydınlanıyor. Attım mı ben sana? Al. Sadece elinde tut, aydınlanıyor zaten. Tut elinde. İçeri gir. Biraz şarjın kaç senin? Tamam. Arkadaşlar, kardeşimle işleri bölüştük. Ben şöyle yapacağım. Zombiler falan çıkarsa yardım istersen hemen yanına gelirim. Hallederim diyorsun. Sen bilirsin Miraç kardeşim. Oran ne öyle, bir dakika. Atlar var lan bir sürü. Hay, hay ben böyle havayı ya. Havayı düzeltebilsem keşke. Neyse arkadaşlar, köy falan bulunca karşınızda olurum. Arkadaşlar, kardeşim az önce öldü. Yaş birbirimize sıkmak yok daha. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.